Sakın şeker yemeyin.
Niye?
Şişko oluyorsun.
Ne?
Şişko oluyorsun.
Ne oluyor?
Şişko oluyorsun.
Ne?
Bak şişko şişko.
Ha tamam.
Bak
Şikişka oluyorsun.
üç bin iki yüz altmış beş kalori maşallah.
Hayır Özgür, ben mi sağırım, kulaklık mı bozuk, ben mi anlayamadım?
Bir şey diyeyim, ben dördüncüsünde falan anladım da.
Araba var, yavaş gel.
Hızlı gel, araba yok.
Lan baga girdi.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Bir şey patladı.
Ne oluyor?
Ne oluyor? Mavzer sıkıyor. Mavzer sıkıyor.
Kim sıkıyor?
Kaç kaç.
Kim sıkıyor?
Ne oluyor lan?
Oğlum dönüp bakakla kim sıkıyor ama.
Kaçın oğlum.
Lan
Ne yapıyorsun? Mahalle. Oğlum çok yanlış bir mahalleye geldik. Kaçın.
oğlum bir şey diyeceğim, bize iş koyuyorlar arada, farkında mısın? Lan bütün arabalar oğlum hayırdır?
Orası Beni vuruyor, beni vuruyor
Allah.
Dön, dön yine analarını sikek amına.
arabanın için.
Oğlum ne oluyor?
Lan in.
Oğlum polis var burada bir sürü.
Çıkak in çıkak in amlarına koyak toprak benim yok.